Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili oğlaklar, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap veremiyorum arkadaşlar. Çünkü bazen çok yoğun oluyor. Sadece mesaj bırakırsanız size kısa sürede dönerim. Öncelikle kameramızı biraz kendimize doğru getirelim. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Sevgili Oğlaklar, önünüzde yollar var arkadaşlar. Gitmek istediğiniz, ulaşmak istediğiniz, yani önünüzde yollar var. bir, iki, üç, dört, yani dört tane uzun yolunuz da var diyebilirim. Ama şu an bu yolların önü kapalı. Gidemiyorsun. Yani şu an bu yolların önü kapalı. Biraz beklemen lazım. Biraz sabretmen lazım. Ona göre Allah'ın izniyle ileriki dönemlerde bu yolların hepsine gideceksin. Bir düğün merasimi var. Uzun zamandan beri konuşulan bir düğün merasimi var. Yalnız bu düğün merasimini yapmak için hep fedakarlık yapan taraf siz olmuşsunuz. Hani ister kız tarafı olun, ister oğlan tarafı olun, önemli değil. İzleyenimin niyetine, cinsiyetine göre durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Kolektif bir açılımdır. Tümünün size uymasını beklemeyin arkadaşlar. Ama uyanlar sevgiyle alıp kabul ederseniz çok da memnun olurum. Nedense emek veren taraf siz olmuşsunuz. Alttan alan taraf siz olmuşsunuz ama artık dama dediğiniz bir dönemdesiniz. Bu kısır döngüyü yaşamamak adına sanki bu iş bitiyor gibi. Bitirirsiniz. İki elinizi, iki avucunuzu açmışsınız. Yani böyle yaka çırparcasına bitirmek istiyorsunuz. Çünkü niye? Artık yoruldunuz. Artık bunaldınız. Yani işin içinden çıkamadığınız o kadar çok konu, o kadar çok mevzu var ki sağa koyayım olmuyor, sola koyayım olmuyor dediğiniz bir dönemdesiniz. Şu an sevgi ve huzura ihtiyacı olan sevgili oğlaklar. Haneye girip çıkanların haddi hesabı yok. Bir kısım geli, bir kısım gidi. Ee, çocuklarınızın içerisinde birisi Eğitim mi veriyor? Yani şöyle diyeyim, belki özel ders veriyordur veyahut da farklı bir şey yapıyordur bilmiyorum ama evinize sürekli gelip giden birileri var ve bunlar da aşırı derecede dedikoducu ve sürekli sanki böyle var ya hani olmayanı da olmuş gibi gösteren kişilerden bahsediyorum. Artık bu durum sizi bir hayli yormuş, bitirmek istiyorsunuz. Bu konuyu bitirmek istiyorsunuz sevgili oğlaklar. Çünkü artık yorulduğunuz ve bunaldığınızı söyleyebilirim. İsmin içinde E harfi ya da V harfi olan iki kişinin karşılıklı konuşması, haklıyken haksız duruma düşmeniz, karşıdaki kişinin sürekli size böyle bağırması, çağırması, sizi kırması, incitmesi derken sanki böyle var ya modunuz düşüyor, günlük modunuz düşüyor ve siz diyorsunuz ki ben bu düzene bir dur diyeceğim. Bugüne kadar hep sustum ve hep yuttum ama bundan sonra susmam ve yutmam dediğin ne var ise artık bugünden sonra yeni bir sürece başlaysam. Kendini köşeye sıkışmış hisseden biri var. Bak arkadaşım, köşeye sıkışmış. Yani ne konuşabiliyor, ne yiyebiliyor, ne içebiliyor. Sadece vicdan azabı çekiyor. Sadece vicdan azabı çekiyor. Ve bu vicdan azabından kurtulamıyor. Ya birinin kalbini kırdı, ya birinin ruhunu incitti, ya birine haksızlık yaptı. Ve bu konudan dolayı kendini köşeye sıkışmış hisseden biri var. Gelip sizden bir destek isteyebilir. Bakın bu kişi Yengeç burcu. Yengeç sembolünü görürsünüz. Yani dağılmış, toparlanamıyor, bir türlü kendine gelemiyor. Ve siz bu kişiye destek oluyorsunuz sevgili oğlaklar. Onun haricinde şöyle bir şey söyleyeceğim. Biri size bir teklif göndermiş. İş için, evlilik için bilmiyorum, bir teklif gelmiş. Ama bu teklif sizi boşluğa itmiş. Bakın arkadaşlar, sizi boşluğa itmiş. Yani demem o ki bu gelen teklif neyse belki sizin için sürpriz olabilirdi. Belki de karşı taraf reddedilme korkusu vardı. O yüzden bu teklifi farklı yollarla gönderdi, bilmiyorum ama sanki bu teklif sizin için sürpriz olabilir. Değerlendirin, bir durum değerlendirmesi yapın. Hemen üstün körü, kulağım sağır hesabı es geçmeyin, bir değerlendirin. Bu dönemde finansal konularda sıkıntı yaşayan sevgili oğlaklar. Bazı arkadaşlarım ayakta kalmaya çok böyle mücadele ediyorsunuz. Yani zorla, güçlükle ayakta kalmaya mücadele ediyorsunuz. Bazı oğlaklar sanki böyle var ya, e, yükünüzü almışsınız ve bir devir daim işleriyle uğraşırsınız. Anahtarlık bir mevzunuz var. Bu da iki kişiyle bağlantılı bir mevzu. Yani önünüzde kısa bir yol var. Belki bu yola gidip geldikten sonra üstünüzdeki sıkıntıyı, stresi, basiretsizliği attıktan sonra bu anahtarlık mevzuya odaklanacaksınız. Ama şu an odak noktanızı başka şeylere çevirmişsiniz sevgili oğlaklar. O yüzden yani odak noktanızı değiştireceksiniz. Yani biraz sabredeceksiniz canlarım, ciğerlerim.
Bir sünnete katılıyorsunuz arkadaşlar. Bu dualı, törenli bir sünnete katılıyorsunuz. Orada görücüleriniz çıkıyor. Bakın bir, iki, üç. üç tane görücünüz çıkıyor. Yani belki kızınıza taliptir, belki size taliptir, belki bacınıza taliptir bilmiyorum ama üç tane kısmetiniz orada çıkıyor. Ve dersiniz ki bugüne kadar önüm kapalıydı, bugüne kadar kimse beni istemiyor idi ama bugün e, beni istemeleri, bugün böyle kısmetlerimin çıkması vardır bir hayır dediğiniz, aslında bu bir mucize de olabilir. Belki düne kadar kimse sizi istemiyordu ya da sizin evliliğe dair böyle planınız yoktu, projeniz yoktu ama bugün bu kısmetlerin peş peşe olması sizde bir şeyleri canlandırdı, bazı duyguları canlandırdı diyebilirim sevgili oğlaklar. Önemli konular var önünüzde ve bunların kararlarını vermeniz lazım. Özellikle göze ve nazara çok gelirsiniz sevgili oğlaklar. Çünkü niye? Güçlüsünüz, kudretlisiniz, azimlisiniz ve mücadelelisiniz. Öncülüğünüzle sabit fikirlerinizi de göz önünde bulundurarak ne yapmanız lazım? Göze ve nazara karşı kendinizi korumaya almanız gerekiyor sevgili oğlaklar. Bunun için benim yaptığım çok güzel bir sistem var. Dua ve su enerjisi sistemi. yedi çarşamba zinciriyle sürekli kurşun döküyen ve bunun faydasını çok kişi gördü. Tekrarını istediler. Keşke onlar gelip de burada yazsaydılar. Belki daha çok inandırıcı olacaktı. Bu durumda böyle kendinizi kötü hissettiğiniz bir anda ya da duygularınızın karıştığı bir anda ya da elinizi attınız ama kurudu, öyle bir anda bana ulaşabilirsiniz. E, randevularınızı bir gün önceden de almayı unutmayın sevgili oğlaklar. Bazı roller değişir ama kişiler değişmez. Özellikle önünüzde tıkanmış bazı yollarınız var ve siz bunları açmak için mücadeleye girmişsiniz. Sürekli seninle uğraşan, sana laf söyleyen, çok konuşan, boş konuşan insanlara dikkat et ve onlara inat yeniden kalkınmayı öğren. Hayatında yeni bir sayfa açan sevgili oğlaklar. Bazı şeyler sizin elinizde, bazı şeyler hayatla ilgilidir. Elinizde olan şeyleri değerlendirmeniz lazım. Hayatla ilgili olan şeyleri de saldım çayıra Mevlam kayra hesabı yapmanız gerekiyor. Ve şöyle bir fincanınızın içine odaklanırsak, yarım ay, yani bazı şeyler yarım kalmış ve siz bu yarım kalan şeylerden, yani demem o ki zorluklardan kolaylıkla bir başarı elde edeceksiniz. Özellikle bu yarım ay ne anlama geliyor? Evin içindeki sıkıntılar, evin dışındaki sıkıntılar, aşk konuları, heyecan konuları, karar konuları, alma verme konuları derken bir yarım ay oluşmuş sizde. Yani siz bazı şeyleri tamamlayamışsınız ve etrafınızda çok tripli insanlar var ve siz artık birilerinin triplerine tahammül etmeye mecaliniz yok. Çünkü niye? İçinizde ukde kalan şeyler var. Önce bu ukde kalan şeyleri yaşamanız lazım. Sonra korkularınızla yüzleşmeniz lazım. Daha sonra güzellikler ve mutluluklar gelip sizi bulur. Bunun için de zamanla gün sayacağınız bir dönem gelir sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Evet, bu arada benim kızım da e, Bu birkaç gündür evde. Artık videolarda gelen seslerden dolayı özrüm var size karşı, yani kusurum varsa da affola. Bu da sizin fincanınızın içi sevgili oğlaklar. Çok zorlu zamanlardan geçen sevgili oğlaklar. Bu zorlu zamanlar depresyon olur, aile sıkıntıları olur, para mevzuları olur, maddi ya da manevi sıkıntılar olur, olur da olur. Ama siz her şeyin güzel olacağına inanırsanız ve kendinize de inanmakla beraber başarırsınız. Her şey güzel olur. Allah'ın bize garezi yok. Ama kendinize inanırsanız başarırsınız sevgili oğlaklar. Onun haricinde hırs yapan arkadaşlarım var. Bak, bu hırs size ne kadar zorluk vermiş biliyor musunuz? Yani çok ciddi ciddi anlamda sıkıntı vermiş. Bakın, hırs. Ve dediğim gibi hırs. Yani şimdi negatif enerji bir şekilde gider. Ama hırs başka bir şeydir. Sürekli seni tetikler, sürekli seni tetikler ve korkularını öne sürer. Ve sen güzellikleri, mutlulukları göremezsin. Anlatabiliyor muyum? Yani hırs yapmak yerine bu hırs size pişmanlık getirir, negatif enerji getirir. Detaylı düşünün. Kalbiniz şu an ne için sızlıyorsa onu düşünün. İlahi adalet tecelli edecek midir? Evet, edecektir. Sadece biri senin kaderinde varsa bunun işaretlenmesi olur. Mesela sürekli karşına çıkar veyahut da birkaç defa e, teklif gönderir, aracı gönderir, bir şeyler olur. Yani bu tamamıyla kaderle ilgili bir şeylerdir sevgili oğlaklar. Herkese koştuğun bir dönemde artık koşmaman gerektiğini öğrenirsen. Sürekli e, samimi olduğun, can dediğin, ciğer dediğin bir kız arkadaşın ya da normal bir arkadaşın. Hep senden çıkmış her şey. Mesela e, yeme olsun, içme olsun, giyme olsun, gezme olsun. Sürekli fedakarlık yapan sen olmuşsan. Yani hep bir şeyler senden çıkmış. Ama bu kişinin iç yüzünü sana yaptığı bir hatadan sonra anlıyorsun. Bu hata tamamıyla maddiyattır. Büyük yüklü miktarda bir maddiyat değildir. Küçük bir maddiyattır. Ve sen değilsen ki ben bugüne kadar bu kişiye o kadar çok iyilik yaptım ki, o kadar çok onun yanında oldum ki, konuştuk, güldük, eğlendik ama benimle arasına böyle minik bir maddiyatı koyması beni on ikiden vurdu dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi bu kişiyle yavaş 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 aranıza bir soğukluk koyacaksınız. Baz, bazen de artık bunu bitirme olasılığı yakalayacaksınız sevgili oğlaklar. Onun haricinde hayatınızda bir mucize olmasını istiyorsanız dua şeklinizi değiştirmeniz gerekir sevgili oğlaklar. Siz birine aşıksınız, birini sevirsiniz, bunu her halinizle belli ettirirsiniz ama karşı taraf sizi görmüyor.
Görmüyor sizi. Yani boşuna kendinizi terteref etmeyin. Karşı taraf sizi görmüyor. Çünkü onun içinde başka biri var. Belki bu ilişki sizin için yasak olabilir. Bakın ikiye ayrılmış. Sizin için yasak olabilir. Sizin için olmaması gereken bir şey olabilir. Belki sadece tek taraflıdır. Bu yüzden olmuyordur. O yüzden bir şeylerin olması için mücadele edeceksen sadece kendin için değil, olan içgüdülerinle, yani senin kalbinle, ruhunla, bedeninle, benliğinle bir şeyleri halletmen gerekir sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim tarotlarınıza. Tarotlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Aşk, iş, eğitim ve kariyer. Üçe böldüm. Bu haftada böyle bir şey yaptım. Bakalım ne kadar beğenirsiniz sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşım. Öncelikle gelelim aşk konusuna. Aşk, aşk, aşk. Bakalım senle aklındaki kişi neler neler yapacaksınız ve bu ilişkinin sonu nereye gidiyor? Aldım, kabul ettim, kolektifin en yüksek hayrına demeyi unutmayın. Öncelikle partnerinle, yani aklındaki kişiyle her şeyi bir anda düşünme moduna girmişsiniz. Evet, bu iş bir üst mertebeye çıksın, isteme olsun, evlilik olsun gibilerinden bir şeyleri gün yüzüne çıkarmışsınız. Ama gel gelelim ki daha önceki pişmanlıklarınız var, daha önceki duygu karmalarınız var ve hala değilsiniz ki evet biz bu kişiyle bir yola çıktık, evet evliliğe karar verdik ama hala benim içimi soğutmayan bir şeyler var, ters giden bir şeyler var. Benim duygularımla beni sürekli alt üst eden bir şeyler var. Peki sen aklındaki kişiden emin misin? Çözümü sana çok yakın. Sıkıntılar geçmez zannetme. Su nasıl akıp yolunu buluyorsa sen de bununla ilgili problemleri, projeleri bulacaksın ve çözeceksin. Sadece bu halletmen gereken konulara odaklan. Yeni sistemle kendi bildiğini, yani bilgiyi bilgeliğe dönüştürmen gerekir sevgili Oğlak. Peki onun haricinde şöyle yapayım, hep demişler aynı yerden çekiyorsun. Kendini aydınlatacak yeterli bilgiye sahip olduğun zaman aklındaki kişiyle sen artık dünya evine girişiniz görünüyor. Bu bu ay olur, önümüzdeki ay olur, üçüncü ay olur. Çünkü sen bu kişiyle bir çift ayakkabı gibisin. Yani kalbin uyuşu, ruhun uyuşu, bedenin uyuşu, hareketlerin uyuşu, tavırların, her şeyin bununla uyuşu. Sadece onun ufak tefek sıkıntıları var. Bu yarısı maddiyattır, yarısı maneviyattır. Yani şöyle düşün, yüzde elli maneviyattır, yüzde elli maddiyattır. Eğer maddiyatını çözerse maneviyatınızı da birleştireceksiniz. Ama yok, maddiyatını çözemezse size bir evlilik görünmüyor sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşım. Bu sizin aşk hayatınızdı. Şimdi iş hayatınıza bakalım sevgili Oğlaklar, iş hayatın sana neler söylüyor?
Öncelikle şu ara kalbini, ruhunu her şeye kapatmış, kapatmış gibisin. Çünkü niye? Önünde bir seçim var, bir seçenek var. Ve sen daha önceki seçenekleri değerlendirmişsin ama bazılarından pişmanlık duymuşsun. Ve bu da senin yüreğine büyük bir acı yerleştirmiş. Ha, bu acıyı yaşadın mı? Yaşadın ama hala umudunu kaybetmemişsin. İkinci bir umudun var, yani umudunu kaybetme. Hala ikinci bir şansın var. Sen bu şansla beraber ikinci bir hakkı kazanacaksın. Bazı insanlara güvenmemen gerektiğini söyleyebilirim sevgili Oğlak. İş yerinde. İş arkadaşın sadece senin iş arkadaşındır. Sırtını sıvazlayan insan değildir. Anan değildir, baban değildir, kardeşin değildir. Nedir? İş arkadaşındır. Sadece seninle beraber yol yürüyen insandır. O da işini yapar, sen de. Ama ben hata yaptığımda iş arkadaşım benim hatamı kapatır dersen öyle bir yenilgiye girme. Kaybeden sen olursun. Bazı şeylere direnirsen, özellikle bir üst seviyeye çıkmak istersen, kariyerinle ilgili büyük bir projenin içerisindesen. Eğer bu projeyi verirsen üst seviyeye çıkacaksın ama bu projeyi tamamlayamazsan olduğun yerde sayacaksın. Bir basamak daha yükselişe çıkmayacaksın. Peki ne yapacaksın? Yaşadığın haksızlıklar ve sana yapılan hatalar, bunlar seni korkutmasın. İlahi adalet işliyor mu? Evet işliyor. Sadece bazı şeylerin zamanı vardır. Zaman ve mekan çok önemlidir sevgili Oğlak. İletişim kuracaksın. Haber alma isteğin çok fazla olacak. Bu projeyi canlandıracaksın. Daha çok böyle faaliyete geçireceksin ve mucizeyi hayatına aktifleştireceksin ve önünde bir kariyer görünüyor. Ama şu an üstündeki negatif enerjiden dolayı yavaş ilerleyen bazı şeyler senin sabrını zorluyor olabilir. Ama sabrını zorlama, bu şey geçicidir, kalıcı değil sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşım. Şimdi iş ve eğitimi, aşk hayatınıza baktık. İş ve kariyerinize baktık. Şimdi gelelim eğitim hayatınıza. Şimdi eğitim hayatında neler yaşıyorsun? Öncelikle endişeli ve tedirgin bir haliniz var. Bir ruh haline sahipsiniz sevgili oğlaklar. Bu niye? Sürekli öfkelendiğinizi, öfke doğuracak şeylerin olması gerektiğini, yani hayatınızda bir öfke var ve siz bunu günübirlik günübirlik yiyip yapısınız. Yani yemek gibi düşünün, hayat gibi düşünün, nefes gibi düşünün. Yani sizi öfkelendirecek bazı durumlar var ve bu da sizin eğitiminize vesile olmuş. Şu ara böyle eğitiminize çok fazla değil de aşk hayatına daha çok odaklanan oğlaklar var ise hata yapmayın. Sizin için eğitim ön planda olmalı. Çünkü niye? Normal sıradan bir insan olmak yerine popüler, mertebe sahibi, kariyer sahibi bir insan olmayı daha çok tercih ederim. Mesela.
Bir de böyle düşünün. Karar vermekte zorlanırsınız. Önünüzde iki tane büyük sınav var. Hangisine daha önce girsem, hangisini daha önce yapsam diye karar vermekte zorlanırsınız. İkilemde kalırsınız. Yalnız en kısa sürede sadece doğru olanı seçmeniz gerekir. Bu aralar sizin istekleriniz çok. Eğitim konusunda istekleriniz çok. Sadece birini çok ciddi kırmışsınız ama kırdığınız konu tamamıyla yüzde yüz haklı olduğunuz bir konudur. İnsanların gerçek yüzlerini gördükçe, maskelerin ardında bir insan daha olduğunu gördükçe, bazı insanların olduğundan e, değişik bir durumda görünmeyi gördükçe insanlara olan güveniniz bitmiş ve siz ne yapıyorsunuz? Denge yavaş yavaş hayatınıza zuhur edecek. Sadece neşelenmeniz, gülümsemeniz ve o oksijeni iliklerinize kadar çekmeniz gerekir sevgili oğlaklar. Aksi takdirde üzülen siz olursunuz. Yani eğitim sizin ön planınızda. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitimden sonra aşk da gelir, evlilik de gelir, huzur da gelir, sağlık da gelir. Ama sizin şu an önceliğiniz eğitim. Tamam mıyız? Yorum kısmında eğer bu tarz videoların devamı gelsin istiyor iseniz bunu bana belirtin sevgili oğlaklar. Ben niye kahveyi biraz daha uzun tuttum? Daha önceden anket yapmıştım. Yani videomda sormuştum. Kahve mi uzun olsun, tarot mu uzun olsun? Ee, yüzde sekseni kahve uzun olsun dedi. Yüzde yirmisi de tarot uzun olsun dedi. Ve ben de yüzde seksenin arkasından gitmek zorundayım. Çünkü çoğunluk nerede? Ben orada. Tabii ki zamanla tarot da yüklediğim dönemler oldu. Ama e, yüklediğim tarotlar, özellikle zamansız zamana dediğim tarotlar izlenmedi arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Nerede çokluk, orada varlık deyip yolumuza devam ediyor. Hoşça kalın.